İyi ki yirmi üç Nisan var. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri. Okuyup öğrenerek koşacağız ileri. Düşünen kafamızla, çalışan kolumuzla, boğarak karanlığı ışıyacağız hızla. Topraktan biter gibi, göklerden yağar gibi, dağılacağız yurda tohum serpilir gibi. An- andımızdır bu bayram, varlığımız bu bayram. Geri dönüş yok asla, kutlu olsun bu bayram. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.